Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Naruto ile birlikte Nova'ya iniyoruz. Nova temizliği yapacağız.
Lan ne novası?
Lan George Film'miş. George Film temizliği yapacağız. Arkadaşlar burayı karıştırıyorum, kusura bakmayın. Hoş geldiniz hepiniz kanalıma.
Sasuke al onu. Gel Scar atıyorum sana.
Ölmüyor, dur dur dur, öldüreceğim. Buraya kaçışın yok oğlum. Hop.
Sasuke al şunu. Adam gel adam. Helal, gel al sana şunu atayım.
Lan kırmızı. Ver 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 bana sıkar, ver ver ver.
Al şunu. Hoş buldum Sasuke.
Ha. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle aha. Aha. Tamam, bu alsaydı var ya. Biz kötüydü.
Ne buldun?
M4 Scar bıraktım bu arada. Go Naruto go.
Hadi.
Aha. Tamam, bir mermiyle baydım adamı.
Bir tane düşürdüm burada.
Tamam, oynayalım soldan o zaman. Bir dakika, sağda var adam.
Yanıma geliyor lan. Sasuke yanımda.
Lan öl artık ölümsüz adam. Arkadaşlar. Hallettik burayı, arkada da adam var.
Gel yanımda adam var.
Bir dakika.
Gel.
Hallediyorum bir saniye. Oğlum mermi niye değişmedi? Tamam dur, bunu blokluyum.
Atayım mı?
Dur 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 dur. Öl artık. Şşş.
Tek yedi ha.
Bak gördün mü?
Helal. Sasuke 556 atayım mı?
Mermim bitti Naruto.
Gel al.
Ver hadi bana.
Al şunu.
Bekle.
Ya ama sen dalmıyorsun ki.
Sağa gitmek istiyorum, soldan sıkıyor. Var ya bir sürü adam var.
Gel benimle.
Ha bak şurada sağda. Tamam, halledeceğiz. Beni niye blokluyorsun? Bir videoda da bloklama beni Naruto. Aha!
Botu da vur.
Lan başka takım da varmış. Kaç. Uy! Oğlum dedim sıkayım, adam bana sıkmasın. Efsane sıktım adama.
Kill çaldım.
Lan niye? Ha buz varmış, anladım. Ben şu canımı bir toparlayayım Allah'ım ya. Bu nedir ya? Bir durun ya.
Bıktık ya. Şu hayatta da bir şey düzgün gitsin ya.
<laughs>
Aha.
Ses çıkartmıyorlar pusucu.
Haberin olsun, çok kötü pusmuşlar.
Tamam be ya, gördüm.
Nerede? Vurabiliyorsan vur. Gel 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 Naruto gel. Tamam, çok iyi. Şimdi soldakini oynayacağız, tamam mı?
Aşağıda. Araçla mı? Ah.
Lan dur ya.
Helal.
Çok kötü oynadım da.
Sıfır sıkıntı.
Aynen öyle. O adam nerede?
Şu evdeydi.
Ses var mı?
Aa.
Sol. Bunu bir halledelim, onu da alalım hemen.
Abi dikey var abi.
He?
Dikey var abi.
Alırım alırım, dikeyi de alırım. Yedi benden bir tane.
Helal abi.
Durmasaydın keşke.
Sıkıntı yok abi. Gidelim abi hemen işaret şeyine. Oğlum ben seni abi diyorum lan.
Gidelim gidelim gidelim. He?
Ben seni abi diyorum.
Gel. Arkadaşlar geldik, şarj şeyine basıyoruz. Ses yok. Nerede? Nereye gittin oğlum?
Önden oynayacağım. Aa gitmiş galiba.
Nereye gidebilir oğlum? Daha buradalardı.
Aa araçla lan. Lan.
Şaka yapıyorsun. Lan pusucuya bak sen. Araçtaymış. Burada atalım hemen. Araç.
Aa. Bak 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 bak.
Araç bug yapmış.
Bak yapılmış.
Bekle Naruto, araç bug'ı var.
Dur bomba atıyorum araç bakına.
Ben de atıyorum. Motor da geldi. Hadi bir. Helal. Araç bug'ı var.
Baba baba.
Şerefsiz. Dur dur dur, çekil. Lan mal Naruto.
Bana geliyor. Bomba çektim araca.
Araç bug yapan geldi, kaç. Geldi şerefsiz ya. Kaç kaç Naruto kaç.
Dur dur. Bomba atıyorum, bomba.
Atacağız açacağız. Gel gel eve gel. Gel, kalabalık oldu burası, gel.
Bir dakika. Tamam aldım. Aldım aldım aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Helal lan sana. Lan araç bug yapanlar. Şerefsizler. Görüyor musun ya?
Sasuke bir ekip geldi.
Dur şimdi hepsini temizleyeceğim, bekle. Git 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 sağdan sağdan sağdan. Fazla açılma, fazla açılma. Tamam. Tamam bunu.
Aa.
He?
Nerede?
Oğlum ne yapıyorsun Allah'ım? Lan dur lan dur, araç bug yapmışlar.
Ya bak bak.
Buz atsana. Nerede atmışlar?
Dur. Bitirmesin.
Ananın avradını ya. Ya Naruto nasıl kullanıyorsun ya?
Ya bak araç bak ya.
Ya Allah belanı versin, araç bug'ı ne yapıyorsun? Abi ya.
Bu maç dur dur senin için alacağım dur.
Tamam oğlum. Ya araç bug'ı ya.
Kaydı başlatayım mı ben?
Görüyor musun adam önünde? Orada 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 adam. Buz at buz at buz buz buz. Sağında sağında sağ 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 sağ. Sağ gördün mü?
Yok vallahi.
Lan tepedeler işte, nasıl görmüyorsun?
Hani?
Abi. Ya kör müsün ya?
Sasuke.
Bir cover yere git bekle. Şu araç bug'ı yapanlar. Ronik bir daha girmeyeceğim.
Vallahi.
Bakacağız oğlum. Ya abi ya kendimi öldürelim. Report nerede?
Ne?
Bu ban yiyecek. İsmail. Allah belanı versin. Araç bug'ı. Araç
Nerede Sasuke?
bug'ı.
Abi niye böyle yapıyorlar ya?
Bildirdim gitti. Sen aracı alıp eve gitsene sen. Ha ilk baştaki eve. Hani git oraya bekle. Vardı ya. Dur burada, dur burada.
Lan?
Eve gir eve, eve gir eve. Tamam bu gitti. Yalnız kurt.
Niye?
Araç ya zaten kısa yol. Yavaşlarsın araçta kötü olur. Silahını eline al, dikkatli ol. Sağdan gir biraz, sağdan.
Dur dur gördüm.
Aa aynen lan. Bakıyor sana, bakıyor, dikkatli ol. Tamam helal. Bir tane gitti.
Sasuke ne oldu biliyor musun?
Helal. Arkadaşlar Naruto birini aldı.
Gel bir de döv. Vur bir de ya.
Buzat buzat buzat.
Buz gelsin bir.
Lan ne yapıyorsun? Tek kişisin, direkt ölebilirsin.
Mal. Tamam bu şeyi yoktu.
Sağ tarafa geçseydin. Lan gösterme gösterme gösterme. Gösterme. Canını bas. Canını bas.
Sasuke.
Ha.
Çok fazla konuşuyorsun.
Bak sağ tepeden git. Bak sağa doğru zıplıyor galiba değil mi? Zıplıyor zıplıyor.
Vuracağım.
Bir git sen tepeye bir çık. Git bir tepeye. Tepede olabilir, dikkatli ol. Zıplıyor mu?
Yok şu an
Tamam. Dur dur.
elinde silah zıplıyor oğlum bu.
He?
Elinde silah var zıplıyor.
O zaman bu yok yok şey yapma. Vur vur. Soluna dikkat et, soluna dikkat et.
Tamam. Ne yapacağım?
Soldan alına git, sağ sol alttan. Böyle yavaştan git işte. Tamam dikkat et işte buralarda. Helal, ellerine sağlık.
Bu kadar çık çık çık.
Arkadaşlar yani bak ben de ölmezdim. Güzel maçtı. Vallahi kaç kilim var?
Benim 10 kill senin.
35 kilimiz var.
Mal 20 kill'in mi var?
Yok bir bakayım bir saniye. Taç 2'ye de girdi.
Senin kaç kill'in?
Bak 18 kilim var.
28 kill. Çok güzel bir kill'imiz var.
28 kilimiz var arkadaşlar. Ya güzel maçtı. Naruto aldı benim için işte maçı.
İntikam.
İntikam aldı. Arkadaşlar işte öyle bazen de şimdi maçın sonunda öldük. Yoksa ben bu videoyu atmazdım başlarda ölseydik. Güzel kilimiz de vardı, o yüzden atıyorum. İnşallah bir daha denk gelmeyiz şu aracı bugün yapanlarla. Ama her maç geliyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar Naruto'nun kanalına abone olabilirsiniz.
Açıklamada ve yorumlarda var.
Lütfen aynen var orada işte. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.